Geçelim Ömer ya. Beklesek gelen olur mu acaba?
Bilmiyorum da. Çok kasıyor.
Burada adam yoktu Ömer. Evde var mı bilemem.
Gözüküyor mu?
Yo yo. İnsanlık ölmüş kardeşim, daha yok yani. Ah be.
Her yere de araba bırakmışlar desenli ha.
Hmm, aynen.
O kadar fight atıyorlar. Nerede çatışıyor olabilirler ki?
Yem şu Toros'u alsaydık keşke.
Tam geri dönünce alırım ya. Köprüye bir bakalım da. Burada da yok değil mi? Bak bir ekibi daha vurdu. Ee,
Araplara bak ya. E ben nasıl oyun oynayacağım yumak? Bu şekilde oturdun. Şu an elimin üstüne oturdum, mouse tuttum. Ben nasıl oyun oynayacağım? Anlatır mısın mesela? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Yumak? Sanki senin bana bir ısırasın varmış gibime geliyordu. İnşallah ısırman. Kıyameti kopartırım ondan sonra. Bir bana ısırık atasın geliyor. Isırık atıp kaçacaksın değil mi? İnşallah yapmazsın öyle bir şey.
ben tepeden fişek attılar da oraya oynanmaz.
Ya şu an çok absürt bir durumdayım da Ömer. Ekrana bakıyorum ama.
Yani nereye gideceğiz ki? Bir de o var. Alanı bu tepeye atarsa yandık yani.
Aa Ömer aşağı arkada bomba attılar sanki şu tarafta.
Marked a location.
Aa yukarıdalar.
Sağda var yeni. Gideyim mi?
Git git. Kaçırma, fişek var. Bir fişek de ben atayım orada. Muammer aleykümselam, hoş geldin. Muammer Bayram.
Bak bir tane Arap gene Türkleri yumrukluyor bak, görüyor musun bak.
C R yedi. Solda.
Aa, soldan Ömer Ömer Ömer. Sola gelmiş.
Oğlum T P ile mi gelmiş ya? Lan ben de diyorum bana kim hasar veriyor? Ben gözükmüyorum. Oğlum ya.
Neyse.
Çok geç fark ya ama yeğenim mermi sesinden <laughs> ayak sesi gelmiyor ki.
Aynen. Ben sol baymadı muhtemelen de. Sol canımı azalttı.
Ya ne güzel refleks atmıştım ya. Oğlum bunlar fight atmıyor muydu?
Benim ki
Nasıl dört kişi bizi taradı bir anda ya?
ben kedinin yüzüne öldüm ya. Kediye bahane atmam yok mu? Bir çamur atmadığım şu oyunda ölürken kedi kalmıştı. Kediye de bahane attım. Şu an yeğenim uzaylı gibi şu an ama. Uzaylı gibi davranıyor. on dakikadır mouse tuttuğum farenin üstüne oturdu. Tamam mı? Şimdi geldi klavye tuttuğum kolumun yüzüne üstüne oturdu. Bakalım ne deniyor. Çok merak ediyorum. Bir
Kol gitsin yeğenim ya. Kapıyı kapatınca geri mi geliyor?
diyeyim kapıyı kapatırsam o canavara dönüşüyor. Kapıyı kıracak. Kapıyı kapatırsam sıkıntı çıkarıyor.
Aha. Nasıl kıracak oğlum küçücük kedi ya.
Oğlum şeyin üstüne atlıyor. Bas bas bağırıyor. Kapıyı tekmeliyor. Kapı kolunun üstüne atlıyor.
Oho.
Şu an canı sıkkın herhalde, yanıma geldi böyle bir de. Niye böyle bir şey? Normalde de yapmazdı böyle bir şey ha. Hiç huyu değildir yani normalde böyle bir şey yapmaz da. Bakalım şimdi birazdan çıkar. Değil mi? Beni ısıracak o. Bazen geliyor böyle ısıracak da fırsatını kolluyor. Neyse rahatını bozmayayım şimdi, keyfi yerinde. Hadi bakayım bir el daha. Ama bak böyle <laughs> oynayamam.
Ama Apo abinin evi yok mu? Ona sen niye kediye niye sen bakıyorsun?
He?
Kediye diyorum niye sen bakıyorsun Apo abi bakmıyor?
Apo abi nümrede lan.
Ümrede ne yapıyor lan?
Oğlum kutsal toprakları ziyaret ediyor. Ne yapacak? Sana da dua etsin söyleyeyim de. Ömer ve ailesine Kabe'den selamlar kağıdı paylaşıyor millete. Böyle hani yazıyorlar ya. Millet ondan çekip çekip atıyor işte, atıyorum Ömer ve ailesine Kabe'den selamlar, Kabe'nin önünden çekiyor.
Ben böyle I Q'suz şeylerle ilgilenmiyorum.
Oo ne diyorsun?
Şuraya inelim. Sol tarafa.
Ömer otuz üç kişi geldi lan.
Ee, ne oluyor lan?
Suyun içinde adam var Ömer, duyduysan.
Hmm.
Vurdum bunu.
Ben de baygın pencereden girmedi. Baygın alacaktım. Oğlum sayı çok hızlı azalıyor ya.
Hatta var. Bayıltırsam oynayabiliriz. Gel.
Oyna. Alt katı. Tamam.
Yem biri daha var.
Geliyorum. Bekle.
Lan nasıl öldü lan o? Ah!
Sen. Oğlum. Yukarıya da bir kişi pusmuş. Bu nasıl bir teşkilat kardeşim ya?
Nasıl bir pusu lan?
Arkada ses var. Şey yapıyor lan.
Gemi bizi bombalıyor galiba.
Aynen. Şey var mı Can?
Can var. Atacağım sana. Şu bombaları da al. Ha bak burada.
I got supplies.
Ah yumak ah.
Adamla bir bakıştan ateş etmedin.
Evet bir dondum kaldım çünkü. Ne oluyor lan burada diye isim geldi böyle.
Hem şunun bir canı var. Bomba atsana ona.
Marked a location.
Biraz içeri kaçtı.
Atayım da yetişir mi oradan?
Şurada içeride bak.
Marked a location.
Sağda da adam var yem, dikkat et.
Tamam. Bir canı var. Y- yanından geçse bile patlar yani. Yeğenim.
Hı.
E, teleportla şu sol tarafı basalım tek başına zaten.
Sol taraf şey karşı mı?
Hmm.
Dur yeğenim dur dur geliyorum yeğenim dur dur. Yukarıda merdivende bekliyor Ömer.
Ya, bilmiyorum zaten biliyorum.
Yukarıda gel. Gel. Şeyde yeğenim gemide ya.
Gemi, gemi gemide de can basıyorum.
Bas ben de sargı saracağım.
Canını bas.
Ha, beraber oynayalım mı? Bugün değil kardeşim be.
Hem gemiye çok tilt oldum ya.
Onu da basalım yeğenim. Yeleğim yok ama. Helal lan.
Ha ne oldu lan? Bekle onu vurup geleceğim. Orada takıl sen.
Tamam. Yeğenim ana bina dolu. Ağzına kadar.
Şunun lootunu alayım geliyorum.
Pardon burada da adam var.
Yavaştan yaklaş istiyorsan.
Ana binada şu an zaten ana binadayım. Üstte adamda.
Tamam. Hmm.
Gelsene bu beni bayıltabilir ya. Hemen üstümde çünkü pusuyor.
Geldim.
Ya var ya tam yerini kestiremedim. Ya ana binadan buraya basıyorlar. Geliyorlar yani.
Yok tamam bekle. Belki bilmiyordu. Biliyor ye. Tam burada cam bas.
Kitim yok benim.
Keşke daha erken söyleseydin.
Thank you.
Tamam. Tamam. Ee, benim canım yok. Yeğenim çıkmasaydın. Ben bütün kitleri sana attım.
Tam dur bekle. Neyse ya. Ah.
Help!
Kaç kilim var?
He? Yani üç kilim var.
Kaç kilim var?
Lobi atabiliriz. Bir daha deneyebiliriz.
Hmm, olur çıkalım. Çıktım. Ya ben o anı